Bazı olaylar vardır ki bilim bunları açıklamakta güçlük çeker. Görgü tanıklarının ifadeleri, polis raporlarına geçen detaylar ve kamera kayıtlarına yansıyan görüntüler. Bugün sizlere insanlığın tarihine damga vuran ve halen açıklanamayan gerçek paranormal vakaları anlatacağım. Bu hikayelerin ardındaki gerçekler sizi şaşkına döndürecek. Tüm bunlar sadece bir efsane mi yoksa gerçekten yaşanmış korkutucu olaylar mı? Ve işte gerçek hayattan alınmış en korkunç paranormal olaylar. Enfield Poltergeist vakası bin dokuz yüz yetmiş yedi İngiltere. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında İngiltere'nin Enfield bölgesinde Hodgson ailesinin evinde akıllara durgunluk veren olaylar yaşanmaya başladı. on bir yaşındaki Janet Hodgson ve küçük kardeşi yataklarının kendiliğinden hareket ettiğini ve geceleyin çocuk odasında garip fısıltılar duyduklarını söylüyordu. Ancak olaylar sadece bununla sınırlı kalmadı. Aile çaresiz kaldı ve polis yardımına başvurdu. Bir polis memuru evde bulunan bir sandalyenin kendi kendine kaydığını görünce rapor tuttu. Daha sonra paranormal uzmanlar devreye girdi. Araştırmacılar Janet'in bir anda farklı bir ses tonuyla konuştuğuna, öyle ki boğuk ve yaşlı bir adam gibi konuştuğuna şahit oldular.
Row, row, row the boat gently down the stream. Merrily, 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 life is past the tree. Now f off now.
Bu sesin evin eski sahibi olan ve yıllar önce ölen B. Wilkins'e ait olduğu iddia edildi. Olaylar giderek kontrolden çıktı. Evin içinde eşyalar havada uçuşuyor, kapılar aniden çarpılıyor ve gece yarısı çocuk odasında korkunç bağırış sesleri duyuluyordu. Janet'in gözleri bazen tamamen siyaha dönüyor, bedeni bilinmeyen bir güç tarafından odanın köşelerine fırlatılıyordu. Bazı anlarda duvarlardan gelen sert darbeler duyuluyordu. Evinde ışıklar aniden yanıp sönüyordu. Evde yapılan paranormal araştırmalarda kayıtlara geçen ürkütücü sesler bulundu. Ses kayıtlarında Janet'in ağzından çıkan boğuk erkek sesinin "Beni buradan çıkarın" dediği duyuldu. Ancak o anlarda Janet'in ağzı hiç hareket etmiyordu. Hodgson ailesi en sonunda evi terk etmek zorunda kaldı. Peki sizce bu olay gerçekten bir musallat vakası mıydı yoksa ailenin bir kurgu oyunu muydu? Ammons ailesinin şeytani musallatı iki bin on bir A B D. iki bin on bir yılında A B D'nin Indiana eyaletinde yaşayan Ammons ailesi açıklanamaz olaylarla başa çıkmaya çalışıyordu. Latoya Ammons ve üç çocuğu evlerinde garip varlıkların dolaştığını, gece boyunca kendilerine bakıldığını hissettiklerini anlatıyordu. Ancak olaylar giderek daha da korkunç bir hale geldi. Çocuklar aniden bayılıyor, bilinçsizce konuşmalar yapıyor, bazıları yer çekimine meydan okurcasına havalanıyordu. dokuz yaşındaki bir çocuk doktorların önünde duvara tırmanarak tavana doğru hareket etti. Bu anlar hastane güvenlik kameralarına da yansıdı.
Doktorlar ve sosyal hizmet görevlileri gördüklerine inanamadılar. Çocuklar bazen vücutlarının morardığı, yüzlerinin solgunlaştığı ve bazen de kendi bedenleri üzerinde kontrol sahibi olamadıkları bildirildi. Latoya Ammons'ın ifadesine göre evin içinde dolaşan varlıklar onları korkutmakla kalmıyor, fiziksel olarak zarar veriyordu. Bir seferinde gece yatağından uyanan Latoya, yüzü olmayan bir gölgenin odasının köşesinde durduğunu gördü. Eve gelen rahipler yapılan araştırmalar sonucunda evin bodrum katında gömülü çocuk kemikleri ve eski lanetli eşyalar bulunduğunu açıkladılar. Bu eşyalar arasında üzeri kan lekeleriyle kaplı eski bir İncil, üzerinde bilinmeyen semboller oyulmuş ahşap bir kutu, içi tuhaf toprakla dolu cam kavanozlar ve paslanmış zincirler bulunuyordu. Bazı eşyaların kara büyü ritüellerinde kullanıldığına inanılıyordu. Bunun üzerine Ammons ailesi hızla evden taşındı. Myrtles Plantation, Amerika'nın en lanetli evlerinden biri. A B D'nin Louisiana eyaletinde bulunan Myrtles Plantation, Amerika'nın en lanetli evlerinden biri olarak biliniyor. bin yedi yüz doksan altı yılında inşa edilen bu malikane tarihte birçok trajediye ve paranormal olaya tanıklık etti. Rivayete göre burada çalışan bir köle olan Chloe, ev sahipleri tarafından ağır şekilde cezalandırıldıktan sonra intikam almak için malikanede yaşayan çocukları zehirledi. Ancak planı fark edilince yerel halk tarafından yakalanıp öldürüldü. O zamandan beri Chloe'nin hayaleti evin içinde dolaşıyor. Ziyaretçiler sık sık aynalarda beliren hayalet görüntülerinden, gece yarısı duyulan çocuk çığlıklarından ve ani sıcaklık değişimlerinden bahsediyorlar. Evdeki bazı odaların içeri girildiğinde aniden donmuş gibi soğuduğu ve duyulması imkansız fısıltıların yankılandığı söyleniyor. En korkutucu olaylardan biri evin sahiplerinden birinin çektiği bir fotoğrafta camın arkasında silik bir figürün belirgin şekilde görünmesiydi. Paranormal araştırmacılar bu figürün Chloe'ye ait olabileceğini düşünüyor. Bell Witch laneti, bin sekiz yüzler A B D. Amerika'nın Tennessee eyaletinde yaşayan Bell Witch vakası tarihteki en korkunç musallat olaylarından biri olarak bilinir. Bell ailesi evlerinde açıklanamaz olaylar yaşandığını ve görünmeyen bir varlığın kendilerini rahatsız ettiğini söylüyordu. Gece boyunca duyulan fısıltılar, yataktan çekilen battaniyeler ve aniden tokat yiyen aile bireyleri bu olayların sadece başlangıcıydı. Olaylar giderek daha korkunç hale geldi. Geceleri evin içinde duyulan fısıltılar yerine yüksek sesli çığlıklara bıraktı. John Bell ve ailesi yemek masasından aniden fırlayan tabaklar, kapıların kendi kendine açılıp kapanması ve duvarlardan gelen uğultulara karşı karşıya kaldı. Ev halkı görünmeyen bir varlık tarafından itildiklerini, bazen nefes almakta zorlandıklarını anlattılar. John Bell'in hastalığı da sıradan bir hastalık gibi görünmüyordu. Aile üyeleri onu uyurken boğuluyor gibi gördüklerini, nefes alamadığını ve yatağının başında bir gölgenin durduğunu söylediler. Gün geçtikçe vücudu zayıfladı, sesi titremeye başladı ve sonunda açıklanamayan bir şekilde hayatını kaybetti. Hatta eski A B D Başkanı Andrew Jackson'ın bile bu olayla ilgili bir araştırma yaptığı söylenir. Jackson'ın askerleriyle birlikte Bell Witch çiftliğine gitmek için yola çıktığı ancak yolda arabalarının aniden durduğu ve görünmez bir güç tarafından hareket etmelerine engel olunduğu rivayet edilir. Bu olaydan sonra Jackson bu yer gerçekten şeytanın işidir diyerek geri dönmüştü. Bugün bile Bell Witch mağarasını ziyaret edenler ürkütücü fısıltılar duyduklarını, görünmeyen ellerin omuzlarına dokunduğunu ve bir anlığına nefes alamaz hale geldiklerini iddia ediyorlar. Paranormal araştırmacılar mağara içinde duyulan metal sürtünme seslerinin ve sıcaklık değişimlerinin açıklanamaz olduğunu söylüyorlar. Lanetli Dybbuk kutusu, iki binler A B D. Dybbuk kutusu Yahudi folkloruna ait bir lanetli nesne olarak bilinir. Eski bir şarap kutusu olduğu düşünülen bu nesne içindeki kötü ruhu serbest bırakmamak için mühürlenmiştir. Ancak iki bin bir yılında bir antika dükkanı sahibi kutuyu açtıktan sonra korkunç olaylar yaşamaya başladı. Kutuyu açtıktan hemen sonra dükkanda lambalar aniden yanıp sönmeye başladı. Raflardan düşen eşyalar kimse dokunmadan kırılıyordu. Dükkan sahibi geceleri garip fısıltılar duyduğunu, uyurken boğazına görünmez bir elin bastırdığını hissettiğini anlatıyordu. Daha sonra dükkana giren bazı müşteriler de açıklanamayan rahatsızlıklar yaşamaya başladı. Bir kişi kutuya dokunduktan sonra günlerce uyuyamadığını ve sürekli kabuslar gördüğünü iddia etti. Başka biri kutunun yanındayken üzerine bir ağırlık çöktüğünü, nefes almakta zorlandığını söyledi. Kutunun sonraki sahipleri de benzer deneyimler yaşadı. En ilginç olaylardan biri ünlü bir koleksiyoncu tarafından satın alındığında yaşandı. Adam gece boyunca odasında yankılanan bir kadının çığlığını duyduğunu ve sabah uyandığında vücudunda bilinmeyen yaralar olduğunu fark etti. Bugün Dybbuk kutusu paranormal araştırmacılar tarafından dünyanın en lanetli nesnelerinden biri olarak kabul ediliyor. Peki siz böyle bir kutuya sahip olmak ister miydiniz? Peki siz bir gün böyle bir olay yaşarsanız ne yapardınız? Yorumlarda benimle paylaşın. Unutmayın, gerçekler bazen en karanlık sırlarla birlikte gelir.